Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerde bakırcılık sektörü de ağır yara aldı. Öncelerde alttan gelen kalifiye elemanı bulmakta zorlanan sektör, şimdilerde ise yaşanan depremlerde esnafların gerek imalathaneleri gerek işyerleri ağır hasar aldı. Bakırcılık sektöründe söz sahibi olan Kahramanmaraşlı esnaflar yaralarını sararak faaliyetlerini aksatmadan sürdürmeye çalışıyor. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan işletme sahibi Sami Alkışçı, depremin bakırcılık sektörünü çok olumsuz etkilediğini söyledi.
Tabii ki büyük etkisi var depremin yıkıcı olarak. İmalatlarımızda sıkıntı var. Hala devam eden sorunlarımız var. Mesela yeni iş yerleri çok pahalı malum. Kiralar aşırı derecede arttı. İmalatta bakır ham madde olarak şu an zaten fiyatların yükselmesinden dolayı ve kalifiye eleman işçi bulamamızdan dolayı sektörde yavaşlama oluyor tabii haliyle. Aslında yani büyük bir ihtiyaç var ama deprem ve bazı etkenler dolayısıyla yavaşlatmış oluyor bizi tabii ki de. Ama buna rağmen devam ettirmeye çalışıyoruz. Babadan kalan, dededen kalan bir meslek bize. 40 yıldır babam uğraşıyor. Ondan öncesi dedem uğraşıyordu bu meslekle. Şu an tüm gücümüzle devam ettirmeye çalışıyoruz. Yani aslında bakır pandemide aşırı bir yoğun ilgi gördü. Yani üstünde virüs, koronavirüs dahil hiçbir virüsü barındırmıyor. Yani 8 dakika içinde yapılan araştırmalara göre bu böyle. 8 dakika içerisinde tüm üstündeki bakteri, virüsler ölüyor. Bundan dolayı bakıra yurt içi ve yurt dışı aşırı talep var. Talepten ziyade zaten hani bakırın ana vatanı aslında Kahramanmaraş'tır. %80, %90 talebi Kahramanmaraş karşılar. Yani bu Antep'te de var, Urfa'da da var, Mardin'de de var ama büyük yoğunluk Maraş'tır. Yani %80 üretim Maraş'tadır imalat olarak. Bu konuda tabii yapılan daha çok reklam yapılması lazım. Daha çok tanıtılması lazım. Yani mesela çelik veya teflon grubu gibi değil bakır. El işi olduğu için yapımı da zor, işçiliği de zor. Ama mesela bir teflon çelik 100 yıl dayanmaz. Mesela bu üstteki ürünlerin hepsi antika tarihi eser tarzında minimum 80 yaşında, 100 yaşında kalayladığın zaman bakırı devam ettirebilirsin. Torunların da kullanabilir. Daha geçmiş de kullanabilir. Yani 500 yıllık ürün var mesela burada. Yani işin aslı aslında unutulmaya yüz tutan meslekler arasında zaten bakırcılık, dericilik, oymacılık. Hani Maraş'ın özgü işlerinden biri ama sahip çıkılmıyor.